Hepinize merhaba. Bugün size bir günde okuyup bitirebileceğiniz yedi kitaptan bahsedeceğim. İlk kitabım Altıncı Koğuş. Anton Çehov bu kitapta bir akıl hastanesinde yatan eğitimli bir hasta ve bir doktor arasındaki felsefi çatışma üzerinde durmuştur. Bu novella doktorun yaşamaya zorlandıkları durumlara karşı çıkarken hastanın bunları görmezden gelmesini ve umursamamasını anlatıyor. İkinci kitabım ise Martı Jonathan Livingston. Bu kitap Jonathan Livingston ismindeki bir martının öyküsünü anlatıyor. Diğer martılar gibi olmak istemeyen Jonathan'ın sadece beslenmek ve uzun yaşamak için değil, daha hızlı uçmak ve özgürce yaşamak için gösterdiği çabayla bakış açınızı değiştirebilecek bir kitap. Diğer bir kitabım Phil'in Dehşet Verici Kısa Saltanatı. Bu kitap ise modern hayvan çiftliği olarak ifade edilen bir kitap. Aynı anda yalnızca bir kişinin bulunabildiği İç Horner ülkesi ve onun çevresini saran Dış Horner ülkesi diye iki ülke var. İç Horner ülkesindeki bir kişi ülkedeyken diğer altısı dışarıda dış Horner ülkesinde çok küçük bir bekleme bölgesinde beklemek zorundalar. Bu iki komşu ülke bu şekilde yaşarken Dış Horner ülkesindeki Phil isimli bir vatandaş durumu kullanarak kendisini yönetime getirip bu düzeni değiştirmek istiyor. Bu kitabı okumadıysanız kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Bu kitap ise sevdiğim yazarlardan biri olan Stefan Zweig'ın bir kitabı. Cinnet halini ifade eden amok, kişiyi saldırgan, gözü kara bir hale çeviren bir hastalık. Bu kitapta ise kendisinden yardım isteyen bir kadını reddeden ve bundan pişman olan bir doktorun kısa sürede bu kadına yardım etmeyi saplantı haline getirmesi anlatılıyor. Diğer bir kitabım ise Fareler ve İnsanlar. Bu kitapta biri zeki ve diğeri akli dengesi bozuk ama fiziki olarak kuvvetli iki zıt karakterin öyküsü anlatılıyor. Yazar insanın insanla, doğayla ve toplumla kurduğu ilişkileri bu ikili üzerinden çok iyi bir şekilde ifade etmiş. Yine okumanızı tavsiye ettiğim kitaplardan birisi.
Bir sonraki kitabım ise Hayvan Çiftliği. Bu kitapta hayvanlar, insanların yönetmekte olduğu çiftliğin yönetimini domuzların önderliğinde daha eşitlikçi bir toplum oluşturmak amacıyla ele geçirmesi ve domuzların zamanla insanlardan daha acımasız bir diktatörlük kurduğu gerçeğiyle yüzleşmesi anlatılıyor. Ve son kitabım Franz Kafka'dan Dönüşüm. Bu kitapta ise bir sabah uyandığında kendini bir böceğe dönüşmüş olarak bulan Gregor Samsa anlatılıyor. İnsanların bize verdiği değerin işlerine yaradığımız kadar olduğu mesajını bu böcek metaforuyla veren Kafka'nın beğendiğim bir öyküsü. Benim size önerebileceğim bir günde bitirebileceğiniz kitaplar bunlardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de önerdiğiniz kitaplar olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.